Merhaba arkadaşlar, bugün Terraria'da kanat nasıl yapılır onu göstereceğim. Ee, öncelikle bu benim kanaldaki ilk videom, fakat dört tane video çekmiştim. Sorunlar oluştuğu için atamadım. İsterseniz de böyle oynadığım bir şekilde atarım, yani gameplay'ini atarım. Ya da böyle bilgilendirmeye devam ederim. Bugünlük ilk videom kanat nasıl yapılır olacak. Öncelikle kanat yapmak için arkadaşlar hardcore'a geç, e, hardcore moda geçmeniz lazım. Bunun için de Wall of Flesh'i yenmeniz lazım. Eğer e, iki like falan gelsin yeterli benim için. Wall of Flesh kesmeyi de gösteririm. Çok basit bir boss. Ama hasar en yüksek olan boss da o, ona göre. Evet, öncelikle kanat yapmamız için gereken şeyler arkadaşlar hardcore'a geçmiş olmamız ve göstereyim hemen size. Şu ruhlar var mesela Soul of Night, Soul of Light ve Soul of Flight, bunlar lazım bize. Öncelikle kanatınızı eğer Night'tan yaparsanız şeytan kanadı olur. Eğer Light'tan yaparsanız da melek kanadı olur. Ben Night'tan yapacağım çünkü Night var elimde şu an. Evet, bunları bulma yöntemleri. Yer altındaki yaratıklardan çıkıyor. Bu da aynı şekilde yer altındaki yaratıklardan çıkıyor. Ee, bunu nasıl bulacağınız size. Bu arkadaşlar gökyüzü adalarında uzaya doğru çıkın, size bir ejder saldıracaktır. Uzaya doğru çıktığınızda böyle en üst katmanda. Oralarda biraz takılın. Bir ejder saldıracak, ondan çıkıyor. yedi tane falan çıkıyor. üç kez kesseniz yeterli olacaktır. Onun dışında başka bir item gerekmiyor. Craftlamasını da göstereyim. Şöyle ben demon yapacağım için. Biraz da harpi tüy lazım. Bunlar da tüyler de harpilerden çıkıyor zaten. Onun için de harpi kesmek için de yukarı katlara çıkın. Gelir zaten harpi. Köye gidelim. Dediğim gibi bu video her like geldiğinde boss kesmeyi öğretirim ben. Ee, elimde hazır şey varken tamam, ben bir video daha atarım kanala. <laughs> Eye of Cthulhu nasıl kesilir diye. Çok basit bunu kesmesi de göstereceğim. Şimdi şu itemlere bakmayın siz, ben öyle kafam kafama göre attım da. Şimdi öncelikle arkadaşlar e, craftlayacaksak kanadı hardcore modda. Bu arada bir alma daha yöntemi var. Alma yöntemleri de şu. Gökyüzü adalarından çıkabiliyor şansa, çok düşük bir ihtimal olsa da. Ve Witch Doctor'da satıyor. Witch Doctor satıyor bazen. Kendi biyomunda olduğunda, gece olduğunda satıyor. E, onu bir araştırabilirsiniz isterseniz. Ama çok dayanıklı bir kanat değil. Evet, şimdi buraya geldik. E, bu anvil'ı yap nasıl yapıldığını söylememe gerek yok herhalde. Yani hardcore'a geçmiş olmamız gerekiyor zaten. Evet, giriyoruz ve şöyle kanatımızı yapıyoruz. Da dur, kanatı yapacağım da ben envanter alamayacağım. O yüzden şuraya doğru atayım kanadı. Kanadımızı atalım. Kanadı alacağım bu arada, kullanacağım da.
Bum ve artık kanadım var. Uçma süresi de şöyle arkadaşlar. E, İsterseniz bunu kombinleyebilirsiniz. Şöyle mesela ki olabilir, neden olmasın. Kanada özellikle basabiliyorsunuz bu arada. Ee, onu da göstereyim hemen şöyle. Uçalım bir iki dakika. Uy. Evet, şurada olması lazım Goblin Tinker. Neden? Abi yapma ya. Ee, hardcore'a geçtiğimiz için tabi benim yaptığım biyomlarda, yani biyomları yaptığım evlerde Crimson tarafından işgal edildiği için N P C'ler oraları terk etti. Yapacak bir şey yok. Ee, Crimson'u tabii ki de engelleyeceğim Dryad'dan aldığımız şeylerle. Onu da gösteririm bir videoda. Kolay zaten. Bunu engellememiz lazım yoksa o evler sayın. Baksana her yer Crimson olmuş. Hay şansıma bak, her yer Crimson. Abo, bu ne abi, her yer Crimson olmuş. Mekanik muhtemelen yok, o yüzden burada. Evet neyse, Goblin'in tarafı olmadığı için Goblin duruyor. Reforge. Evet. Sen benim kanadıma basarsın be sanki. Dur. Oğlum öldürme lan. Lazım bana o. Sonra öldür. Ee, on üç gold bir tane ihtimalimiz var bu arada. İyi. Vallahi iyi yani. iki moment speed oldu. Vallahi güzel abi. Şunları çatır çutur keselim. Evet şimdi Eye of Cthulhu'yu kesmeyi göstereceğim. Bu ne abi? Dedim ya acaba parça falan mı? Yok diyeyim. Evet uçarak gideceğiz. Bence uçma süresi işte fena değil. Tabi size kalmış da bence iyi kanatlar arkadaşlar. Kanatlar her zaman iyidir zaten de. Kanadı yapalım. Yaptık, iyi oldu. Lazımdı. Bu arada ben niye buraları değiştim ya? Dediğim gibi uçan adalarda da bulabilirsiniz ama çok düşük bir ihtimal. Ve galiba e, Journey modda başladığınızda da veriyor bu arada. O galiba değil, yüzde yüz veriyor. Ve galiba arkadaşlar normal modda da başladığınız ihtimal, başladığınızda verme ihtimali var. Yani bunu bir, bir, birkaç arkadaş öyle diyordu. İşte ben normal modda başladım bana verdi diyordu. Bugün de şeyi keseceğim, boss'u. Eye of Cthulhu'yu. Eye of Cthulhu nasıl kesilir? H D izle. Saat biraz erken aslında da. Kes. Neyse arkadaşlar ben sonraki şeye keseyim. Şimdi kesemeyeceğim çünkü sabah olacak sayılır zaten. Ee, bugünlük böyle olsun. Ya bugünlük böyle olsun abi. Sonraki gece zaten direkt Eye of Cthulhu nasıl kesilir diye video atacağım. Hemen örtüyorum. King's Slime kesmeyi göstermeme gerek yok herhalde. Yani çok basit bir boss. Oyunun en basit boss'u o zaten. Dediğim gibi bugünlük bu kadar olsun. Kanat yapmayı umarım az çok öğrenmişsinizdir. Bu arada bayağı bir uçuruyormuş kanatta. E, güzel oldu. Hadi görüşürüz arkadaşlar.